Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den selam. Telefon dokunmatiği çalışmıyorsa nasıl anlaşılıyor onu sizinle paylaşacağım. Tabii ki test yaparak anlaşılıyor. Yıldız kare 0 yıldız kare tuşlayarak test menüsü ekrana geliyor. Touch dediğimiz dokunmatik testi. Biz böyle elle çizeceğiz. Çizerken yeşil olması gerekiyor. Evet, hemen gösteriyorum. Evet, bu şekildeyken sıkıntı yok. Böyle devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Tekrar deneyelim. Evet, biraz sıkıntı var. Şu siyah çizgiler gelmemesi gerekiyor. Siyah çizgiler geldiği zaman biraz sıkıntı var anlamında. Evet, burada ekran testi. En önemli olan dokunmatik testi. Tekrar yapıyoruz. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.